Lütfen kendinize bir sorun.
Yaşama tutunmaya çalışan bir çocuğu.
En son ne zaman sevindirdiniz?
En son ne zaman?
En son ne zaman?
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
Çünkü biz Bir Dileğim Var ailesi olarak
yaşama tutunmaya çalışan çocuklarımızın dileklerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Ya siz?
Ya siz?
Unutmayalım ki doğru şeyi yapmak için her zaman doğru zamandır.
Her zaman doğru zamandır.
Her zaman doğru zamandır.
Her zaman doğru zamandır.
Yalnız yaptıklarımızdan değil,
yapmadıklarımızdan da sorumluyuz.
Bu çocuklar hepimizin.
Bu çocuklar hepimizin.
Bu çocuklar hepimizin.
Hadi gel.
Hadi gel sen de bize katıl.
Haydi gel sen de bize katıl.
Meleklerimizin dileklerini gerçekleştirelim.
Meleklerimizin dileklerini gerçekleştirelim.
Çünkü en iyi iletişim paylaşmaktır.
En iyi iletişim paylaşmaktır.
Hemen şimdi Facebook'ta Bir Dileğim Var grubuna ya da birdileğimvar.biz.tr web sayfasına katılıp
siz de bir meleğin dileğini gerçekleştirin.
Siz de bir meleğin dileğini gerçekleştirin.
Mutluluk sadece almakla değil, vermekle de olur.
Mutlu olmak sadece almakla değil, aslında vermekle olur.
En iyi iletişim paylaşmaktır.
Bir dileğim var.